Sadece bir zafer sonra 95 bin kupa olacağım ve Frank'le 1 ve 3 yapmak zorundayım. Çünkü bu benim challenge'ım dostum. Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olun dostum. Şu an benim kazanma serim Juju 31 ve 100 bin kupa olduktan sonra daha yüksek bir kazanma serisi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık 100 ya da 1000 kadar yapmayı düşünüyorum yani. 1000 biraz çok olabilir ama deneyeceğim. Deneyeceğim dostum ve hangi karakterle yapacağıma karar vermedim. Bu yüzden bu karakteri yorumdan alacağım arkadaşlar. Yorumlardan alacağım bu karakteri. Biraz maça odaklanacağım. Bu maç 95 bin kupa maçı ve kesinlikle bu maçı kazanacağım. Stu'yu kestim. Kolayca kestim. Kit'i de kolayca keseceğim. Çünkü üzerime ulti attıktan sonra hemen bir aksesuar basıp kill alacağım. Hemen. Çok hızlı. Tamam, mükemmel. Aksesuar basacağım şimdi. Aksesuar basacağım. Mükemmel. Geriye sadece Crow kaldı. Bu arada Crow bazen Frank'i alabiliyor. Çünkü sürekli hasar verip kaçıyorlar ve can dolduramıyorum. Bu yüzden arkadaşlar şu duvarın arkasında birazcık bekleyeceğim. Birazcık bana yaklaşsın. Yaklaştıktan sonra rushlayacağım. Bir ulti basıp buradaki duvarı yıkacağım. Rushlamaya devam edeceğim diyecektim ama adam ulti attı. Yakalandı bana ultime. Şu an çok kolay oldu. Niye bu kadar kolay oldu şu an? Şu an niye bu kadar kolay oldu dostum? 95 bin kupa oldum şu anda, inanamıyorum. Şu anda 95 bin kupa. Bu arada like atmayı unutmayın.